Değerli izleyenlerim, bugünkü ABI Hayat programında söz sultanlarından Yunus Emre'nin bazı sözlerini değerlendireceğiz ve onun sözlerinden istifade etmeye çalışacağız. İnsanın en önemli özelliklerinden birisi beyan sahibi olması ve duyduğu, düşündüğü, hissettiği şeyleri kelimelerle, mana şeklinde ifade edebilmesi. Kur'an-ı Kerim'de Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insan allemehul beyan. Orada insana beyanın öğretilmesi, konuşma nimetinin verilmesine ayrıca dikkat çekilmiştir. Ancak her insanın bir söz ustası olamadığı, bu da bir vakadır. Söz ustaları pek çok kişiler içerisinde belki binde bir çıkar. Bunlar içinde de çok daha kaliteli olanlar belki 100 binde bir, milyonda bir gibi çıkar. İşte herhalde tarih boyunca en güzel söz söyleyenlerden birisi Yunus Emre. Öyle ki sözleri aradan 800 yıl geçtikten sonra şu anda da dilden dile naklediliyor. Bu gibi programlarda da medar bahsediliyor. Kendisi çok veciz bir ifadesinde şöyle söylemekte: Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Bizim varoluş maceramızı özetliyor. Her bir insan evvelinde ilmi ilahide var idi ama henüz ete kemiğe bürünmemişti. Belli bir kimlikle görülmemişti. Allahu Teala yeryüzündeki maddelerden onu terkip etti, bir araya getirdi ve nasıl ki bir yazar eline kalem alır, kalemle güzel yazılar yazar veya güzel şekiller çizer. Allahu Teala kudret kalemiyle bazımızı Yunus yaptı, bazımızı Ahmet, bazımızı Mehmet, bazımızı Ayşe, bazımızı Fatma. Bu şekilde farklı birer suret, farklı birer kitap şeklinde bizleri telif etti. İşte Yunus Emre'nin ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Bu manaları gayet veciz olarak anlatan özlü bir söz. Yunus Emre derviştir. Ancak bu dervişliği bir hırka ve bir kıyafet şeklinde görmemektedir. Diyor ki, dervişlik dedikleri hırka ile taç değil. Gönlün derviş eyleyen hırkaya muhtaç değil. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam elini şöyle göğsüne koymuş. Et takva hahuna, takva buradadır. Dervişliğin zor olduğunu da şöyle ifade ediyor. Dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek, derviş gönülsüz gerek, sen derviş olamazsın. Tabii bunu kendi nefsine hitaben söylüyor.
Dövene elsiz gerek. Yani döveni dövmeye çalışmak dervişliğe aykırı. Sövene dilsiz gerek. Derviş gönülsüz gerek. Yani gönül koymayacak insanlara. Sen derviş olamazsın. Tabii bir insan kendini bu şekilde itham ederse daha muvaffak olur. Yoksa kendini gayet başarılı görse bu bir enaniyettir. Derviş olmaya da aykırı olan bir durumdur. Kur'an-ı Kerim'de mukabeleyi bilmisil reddedilmiyor. Mesela ve cezâ'u seyyiyetin seyyiyetun misluha, yani bir kötü halin, kötü bir hareketin karşılığı benzeri bir kötü harekettir. Birisi bize kötü söz söylemişse misilleme yapabiliriz. Ama asıl dervişlik bunu hazmedebilmek ve doğrudan dille ona mukabele etmemek ve belki de benim buna işte bunu gerektirecek gizli kusurlarım vardı deyip bu noktada değerlendirmek, bunlar dervişlikte önemli olan şeyler. İşte dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek, derviş gönülsüz gerek, sen derviş olamazsın. Derviş olmanın zor olduğunu bize anlatıyor. Ve başka bir şiirinde de diyor ki, dışım derviş, içim boş, dilim tatlı, sözüm hoş. Ama ettiğim işi dinin değişen etmez. Yani bazıları var ki derviş elbisesi giymiş ama onun içini dolduramamış. Bir konserve düşünelim. İçi dolu olduğunda içinden istifade edilir. Ama içi boşaltılmış, dıştan baktığınızda falan konserve. Bazılarının dervişliği de böyle. Dervişlikle bir alakaları yok ama kıyafet olarak derviş görünümündeler. İşte dilim tatlı, sözüm hoş ama ettiğim işi dinin değişen etmez diyor. Dilin tatlı olması, hakikatleri güzel ifade etmesi yetmiyor. Dervişlik güzel konuşmaktan ziyade hal olarak bunları yaşamaktır. Ve tasavvuf diliyle ifade edilirse tasavvuf nedir? Kalin hal olmasıdır. Söylenenin bizzat yaşanmasıdır. Yunus eksikliğini Allah'ına arz eyle, onun keremi çoktur, sen ettiğin o etmez. Yani ey Yunus, sen eksik olduğunu, hallerini Allah'a arz eyle, o mutlak kerem sahibidir, senin ettiğini etmez. O yine sana ikramda bulunur, yine seni kulu olarak ikrama mazhar kılar.
Yunus Emre 40 yıl dergaha hizmet etmiş. Tapduk Emre'nin dergahında odun taşımış ve dergahın böyle yan hizmetlerini görmüş. Bu tarzda çileyle geçen bir ömrü var. Ama netice itibariyle zahirden hakikata ulaşıyor ve kendisi şiirlerinde bunu ifade ediyor. Mesela diyor ki, haktan gelen şerbeti içtik elhamdülillah. Şol kudret denizini geçtik elhamdülillah. Hak'tan gelen şerbet, işte İslamiyet, ayetler, hadisler, bunları böyle içmek. İnsan içtiği zaman suya kanmış olur. Ayetlerin, hadislerin manalarına elbette hepimizin ihtiyacı var. Bunları böyle hazmetmek gerekiyor. Bizden bir parça gibi olması, hayatımızın bir parçası gibi olması gerekiyor. Ve neticede kudret denizini geçmek, zahirden hakikata geçmek mümkün olacaktır. Yunus Emre'nin bazı sözleri ilk anda anlaşılması o kadar da kolay değil. Bunları anlamak için daha derinlemesine mütalalar gerekebiliyor. Bu gibi sözlere sehli mümteni denilir. Yani söylemesi kolay gibi ama söylemek istediğinde benzeri bir ifadeyi kolayca söyleyemezsin. Mana basit gibi ama aslında çok derin bir mana var. Mesela diyor ki, bir serçe bir kartalı salladı vurdu yere, yalan değil gerçektir, ben de gördüm tozunu. Bir serçe bir kartalı salladı vurdu yere. Normalde bu olacak bir şey değil. Ama yalan değil gerçektir, ben de gördüm tozunu demiş. İşte çok küçük bir gayretle çok büyük neticeler elde edilebilir. Sayıca az olan ehli iman topluluğu, sayıca çok olan kafirlere galebe edebilir. Ve tarih bunun çok örnekleriyle doludur. Mesela ayet-i kerimede kem min fiyetin galiletin galebet fiyeten kesireten bi iznillah denilmiştir. Yani sayıca az olan nice topluluklar vardır ki sayıca çok olanlara Allah'ın izniyle galip gelmişlerdir. İşte o sayıca az olanlar bir serçe gibi, sayıca fazla olanlar bir kartal gibi, serçe kartalı alıp yere vurabilir ve onu mağlup edebilir. Burada sembolik bir anlatım var. Başka bir ifadesinde de diyor, bir sineğin kanadını 40 karnıya yüklettim, 40'ı da çekemedi, kaldı şöyle yazılı. Yani sineğin kanadı çok ince bir şey. 40 tane karnı bunu taşımakta aciz kaldı.
Bu değişik açılardan ele alınabilir. Bazıları demişler ki Yunus Emre burada işte mübalağa sanatı yapıyor. Haşa mübalağa değil, belagat var burada. Yani bir sineğin kanadındaki sanat o kadar antika, o kadar harika ki bir sineğin kanadı yeryüzündeki bütün uçaklardan sanat itibariyle çok daha fazladır. Ve mesela sinek o incecik kanatlarıyla havada gayet rahat bir şekilde uçuyor. Ama uçaklar hantal kanatları var. Kendilerinin uçması diye bir şey söz konusu değil. Eğer sivrisinekteki o kanat daha böyle küçük bir şey olsa onu uçuramaz. Daha büyük olsa yine kaldıramaz. Tam sineğe göre ve sineğin o kadar harika manevraları oluyor ki bu manevraları uçaklar gerçekleştiremiyor. Demek ki sineğin kanadındaki sanat yeryüzündeki bütün uçaklardan çok daha ileride. Cümleyi bu manada değerlendirebiliriz. Yunus ne hoş demişsin, bağlı şeker yemişsin, ballar balını buldum, kovanım yağmı olsun. Bu da Yunus Emre'nin hoş ifadelerinden birisi. Kendisi de hoş olduğunu ifade ediyor. Yunus ne hoş demişsin, bağlı şeker yemişsin. Ballar balını buldum, kovanım yağmı olsun. Ballar balı Allah'ın marifeti. Bir insan Allah'ın marifetini elde ettikten sonra artık başka şeylere itibar etmez. Başka şeyleri o derece önemli olarak görmez. Yeter ki insan öyle bir marifet mertebesini elde etmiş olsun. Yunus bir söz söyledin, hiçbir söze benzemez. Münafıklar yüzünden örttün mana yüzünü. Yani Yunus Emre'nin bazı sözleri yanlış anlaşılmaya da müsaittir. Bundan dolayı yani arada münafıklar da olabilir, art niyetler olabilir. Bundan dolayı manayı tam da ifade etmedin diyor. Benzeri bir şeyi Mevlana'da görüyoruz. Mevlana diyor ki, sözlerime tam bir muhatap bulamadığımdan bahsi nifaksız söyleyemiyorum. Yani üstü kapalı geçmekten kendimi alamıyorum. Tabii insanın duyduğu, hissettiği manaları çok net ifadelerle anlatabilmesi o kadar da kolay bir şey değil. Bazen de şöyle bir durum oluyor. Bazı sözler var ki muhatap bunu kaldıramaz. Öyle ki şu anda da ülkemizde bir takım olaylar olduğunda çok yüksek makamlarda bulunan bazıları, eğer ben bildiklerimi söylesem Türkiye bunu kaldıramaz, Türkiye bunu taşıyamaz diyebiliyorlar. Demek ki Mevlana gibi, Yunus Emre gibi zatlar da maneviyatta bir takım özel hallere mazhar olmuşlar. Onları doğrudan söyleyecek olsalar herhalde muhatap kaldıramayacak. Bundan dolayı da biraz üstü kapalı söylemeyi tercih etmişler.
Yunus, senin sözlerin manadır bilenlere, söylenecek sözlerin devri zaman içinde. Burada da Yunus Emre'nin geleceğe yönelik kehaneti demeyelim de bir öngörüsü kendini gösteriyor. Yunus, senin sözlerin manadır bilenlere, söylenecek sözlerin devri zaman içinde. Yani demek ki Yunus Emre'ye bu ilhamen bildirilmiş olabilir. Senin sözlerin yerde kalmayacak. Senin sözlerin senin vefatınla ölmeyecek. Senin sözlerin sadece işte satır aralarında, kitap aralarında kalmayacak. Dilden dile, ilden ile ulaşacak. Gerçekten de şu anda Yunus Emre'nin sözü bu programda olduğu gibi başka programlarda da medar bahsediliyor. Mesela bir edebiyat öğretmeni Yunus'tan anlatıyor. Tasavvuf dergahlarında Yunus Emre'nin sözleri nazara veriliyor. Cami kürsülerinde veya cami minberlerinde Yunus'tan beyitler yeri geldiğince, yeri geldiğinde anlatılıyor. Ve toplumun hemen her kesiminde insanlar Yunus Emre'nin sözlerinden şu anda da istifade ediyorlar. Demek ki böyle bir kaliteyi yakalamak lazım. Sözde kalite yakalandıktan sonra elbette o söz zayi olmayacaktır. Nasıl ki taş eğer bir inci haline gelmişse, bir mücevher haline gelmişse artık o yerde kalmaz. Diyelim gerdanları, boyunları süsler. Eğer bir söz de kaliteli bir söz haline gelmişse satır aralarında kalmaz. O insanların konuşmalarını süsler. İnsanlar tarih boyu o güzel sözlerden istifade ederler. Yine sözle alakalı Yunus Emre'nin şu ifadelerini görüyoruz. Diyor ki, sözü bilen kişinin yüzünü ak ede bir söz. Sözü pişirip diyenin işini sağ ede bir söz. Burada sözü pişirip söylemek çok güzel bir mana. Mesela aynı malzemeye sahip iki insan, ikisi de yemek yapacak olsa bunlardan biri usta bir aşçı, diğeri acemi. Malzeme aynı, birinin yaptığı yemek çok lezzetli olur, diğerinin yaptığı yemek belki de hiç yenmez. Demek ki güzel söz söylemek de sözü pişirmek. Hani derler ya, sözü süz de söyle. Her aklına geleni söyleme. Seçerek söyle. Kelimeleri seç, manaları seç ve ona göre düzgün bir şekilde ifade et. Yunus Emre iç dünyasında bu manaları hazmetmiş. İç dünyasında bunları pişirmiş ve söz olarak da ifade ederken kolay hatırda kalacak ve dilden dile nakledilecek şekilde ifade etmiş. Bundan dolayı şu anda biz onun söz sofrasından istifade ediyoruz ve onun söz sofrasının böyle yemeklerinden karnımızı doyuruyoruz. Şiirin devamında Yunus Emre şöyle diyor. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı. Söz ola avulu aşı, yağ ile bal ede bir söz. Söz ola kese savaşı, yani söz vardır, savaşı bitirir. Söz ola kestire başı, bir söz söylersin, idamına sebebiyet verir. Söz ola avulu aşı, yağ ile bal ede bir söz. Yani yemek zehirli bir yemek ama öyle güzel takdim edilir ki insana yağ ve bal gibi tatlı bir hale o yemek gelebilir. Demek ki sözün gücü son derece fazla, söz son derece etkili. İşte söz vardır, savaşı bitirir, söz vardır, başı kestirir. Savaşı bitiren sözler, mesela İslam öncesi cahiliye şairleri toplum üzerinde son derece bir güce sahipler ve milli şairler var. Şairlerin bir sözünden dolayı savaş çıkabiliyor, yine bir sözüyle savaş bitirilebiliyor. Günümüzde bunun örneklerinden birisini bir ara Erzurum'da dahili bir kargaşa meydana gelmişti ve Naim Hoca orada işte valinin, komutanların yapamadığını söz ile yaptı. Kürsüye çıktı. Yapmayın, etmeyin, yazıktır, bir şeyler ifade etti bu manada. Müslümanların kendi arasında böyle problemleri olmaması gerekir. Bunları ifade etti ve kalabalık dağıldı. Muhtemel bir fitne önlenmiş oldu. Yani söz, icabında 3-5 söz meseleyi bitirebiliyor ve avulu aşı yağ ile bal haline getirebiliyor. Herhalde Yunus Emre'nin söylediği en güzel sözlerden ve şu anda da sıkça kullanılan sözlerden biri şu: yaratılanı hoş gör, yaratandan ötürü. Çok muhteşem bir ifade. Yaratılanı hoş gör. Yani alemde her varlığı Allah yarattığına göre ahsene külle şeyin halaga, Allah yarattığı her şeyi güzel yarattı. Her şey güzeldir. Ya bizzat güzeldir veya neticeleri itibariyle güzeldir. Sanat itibariyle bakıldığında mesela bir ressam çirkin bir insan resmi yaptığında bu da bir sanattır. Allahu Teala güzel suretli insan yarattığı gibi bazen çirkin suretli insan da yaratır. Bu da bir sanattır. Orada da Allah'ın sanatı görülmektedir. Dolayısıyla böyle bir durum karşısında insanların bu çirkindir diye ayıplamaya kalkışması asla uygun değildir. Bu Allah'ın sanatını beğenmemek hükmüne geçer. İşte Yunus Emre yaratılanı hoş gör, yaratandan ötürü diyor. Bir de Bizler bütün insanlarla bir noktada kardeşiz. Adem ve Havva'nın torunlarıyız. Dolayısıyla Adem'in torunları olarak niye alıp veremiyoruz? Yani niye savaş çıksın, niye kargaşa olsun? Olmaması gerekir. Yaratılanı hoş gör, yaratandan ötürü. Bir de başka bir ciheti şu olabilir. Diyelim muhatabımızın çiğ hareketleri var. O çiğ hareketleri gördüğünde sen kendi haline şükret. Evet, onda böyle bir çiğ hareket var ama sen bunun uygun bir hareket olmadığını biliyorsun. Kendin böyle bir hareket yapmadığından dolayı hoş gör geç. Kur'an-ı Kerim bize şöyle bildiriyor. İdfa billeti hiye ahsen. Yapılan kötülüğe sen güzel bir şekilde mukabelede bulun. Fe izellezî beyneke ve beynehu adâve kennehu veliyyun hamim. O zaman bir de bakarsın ki seninle arasında düşmanlık olan bir kimse çok sıcak bir dost haline gelmiştir. İşte bazı kimseler kendine söylenen kötü bir söze aynı sertlikte başka bir sözle mukabelede bulunurlar. Mukabeleyi bilmisil. Bazıları sabrederler, bazıları affederler, bazıları da daha ileriye giderek ona belki hediye verirler ve onun gönlünü bu şekilde hoş ederler. Bir de bakarsın ki bunun neticesinde evvelinde düşman gibi olan o kimse dost haline, sımsıcak bir dost haline gelmiştir.